Seko.
Ay Onur abi.
Böyle bir yakışıklıyı çekmek de bize nasip oldu ha. Ne haber? Kayıttayız ha.
Allah Allah.
Ne var ne yok?
Onur sen bununla mı gidip geliyorsun?
Sen nereden gelip gidiyorsun? Ne hayırdır?
Ya burada bir arkadaş var, onun yanına geldim ya.
Mübareğe mi ziyarete geldin yoksa?
Yok be.
<laughs> Ne var ne yok?
<laughs> İyi abi. Bu nasıl bir şey ya?
Böyle elektrikli tek teker işte buradan gidiyorum. Burada iniyorum. Avcılardan biniyorum ya da Saadetdere'den.
Lan
Biniyorum metrobüse geliyorum buradan direkt Beyazıt'a kaçıyorum.
tam teçhizat geziyorsun ha.
Mecbur oğlum. Bunu kullanıyorsan böyle yapacaksın. Dur seni şu şekilde çekeyim dur. Güneş yüzüne vursun da çekeyim şu şekilde bak.
<laughs> Ne yapıyorsun abi?
Al. İyi Allah'a şükür. Hayırdır?
Abi bir arkadaş var onu.
Sabahın köründe.
Ya bir arkadaş var onu getirdik. Arabayı bıraktık da ehliyeti yoktu, onu getirdik geri dönüyor.
Ha. Ha iyi. Yaramaz bir şey yok.
Ondan abi.
İyisin.
İyi. Çalışmaya devam.
Yakışıklısın. Tertemiz, yakışıklı, bembeyaz.
He.
Kar gibisin.
Yapma abi.
Biz de gidiyoruz hacı işte. Durum bundan ibaret. Öğrendim, bir hafta sürdüm üstüne çıktım.
Allah Allah.
Öyle hemen hademeyle öğrenilmiyor.
Lan nasıl gidiyor ki bu ya?
Ya gidiyor işte bu. İleriye doğru ağırlığı verince gidiyor. Geriye doğru verince geriye gidiyor. Ya şu hareketi 2 günde yapıyorsun bak şu hareketi.
Ya bir yanıyor. Allah Allah.
Şimdi bu çok basitmiş gibi geliyor ama motor şu an aktif. Sen ağırlığını verdiğin anda hemen dengeyi bozuyor, kaçıyor ya da şu şekilde gidiyor.
Gidiyor he.
2 gün böyle üstüne bindim bindim. Bir haftada da sürdük işte.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Adamlar güzel teknoloji yapmışlar.
Teşekkür ederim. Eyvallah, sağ ol. Var mı diyeceğim?
Sana abi.
Hadi. Denersin ya bir gün. Şimdi sakatlık çıkartmayalım.
Buna ben buna binemem ya.
Tabelada denersin.
<laughs> Tamam abi.
Görüşürüz.
Peki bakayım nasıl gidiyor.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz abi.